Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Şimdi Ali Küçük Hoca'nın sayfasında bir tane hoca var. Kendisini ilk defa gördüm aziz kardeşler, açık konuşmak gerekirse. Fakat e, kendisi bizi ismen eleştirmemiş ama Halil Konakçı Hoca'yı eleştirirken de e, bizim e, resmimizi koymuş kapak resmine. Şimdi e, bu hocayı ben videoyu sonuna kadar dinledim. Açıkçası biraz eleştireceğim. Kendisi kusura bakmasın, madem bu yol eleştirme yoluna girdi. Madem efendime söyleyeyim tesbihin imamesi dağıldı, tesbih taneleri dağıldı. Herkes kafasına göre fetva veriyor. Herkes kafasına göre açıklama yapıyor. O zaman biz nasıl onun açıklamasını dinlediysek o da bizim açıklamamızı dinlesin. Hiçbir şekilde hakaret etmeyeceğiz. Hiçbir şekilde küfür etmeyeceğiz. Hiçbir şekilde bağırmayacağız, çağırmayacağız. Kendisi nasıl naif, sakin konuştuysa biz de aynı üslubu ona konuşacağız. Şimdi değerli kardeşler, bakın şunu açık ve net söylemek istiyorum. Halil Konakçı hocamız İslam davasını güden bir adam mı? Evet. Burada alenen ayetleri insanlara anlatan, efendime söyleyeyim insanları uyandırmaya çalışan, yani bana Timurtaş Hoca Efendi'yi, bana Esat Coşan Hoca Efendi'yi, bana Necip Fazıl Kısakürek'i, bana Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamızı andıran bir hocamız. Çünkü niye? Biz onların değerini bilemedik. Anlatabiliyor muyum? Onların değerini bilemedik, bari var olanların değerini bilelim. Şimdi hocalar baktı izlenmiyor. Hocalar baktı bir şey olmuyor. E ne yapalım? İşte Halil Konakçı şöyle demiş, böyle demiş, hemen gündeme gelelim. Şimdi bu Ahmet Turgut Ulucak diye bir hoca, yani Halil Konakçı'yı böyle e, biraz eleştirmiş. İşte benim kızdığım eleştirmesi değil. Ne biliyor musunuz? Şu cümleyi kullanıyor ya. Bunlar bir yerlere bağlı. Elini de böyle sakalına götürüyor. Sanki hani sakal almışız. Efendim söyleyeyim bilmem ne yapmışız. Şimdi ben niye eleştiriyorum bu hocayı? Benim resmimi kapak resminde kullandığı için. Çünkü niye? Burada oğlum sana söylüyorum, kızım sen anla. Yani Halil Konakçı'yı e, hedef almış ama orada kapak resminde bizim de resmimiz olduğu için, şahsımın görüntüsü olduğu için benim de bu hocayı eleştirme hakkım var mı? Var. O zaman eleştireceğim. Bak hoca, ben sana açık söyleyeyim. Senin ilmine bir şey diyemem. Senin tefsirlerine bir şey diyemem. Senin efendim bugüne kadar yapmış olduğun hizmetlerine hiçbir şey demem. Allah yolunu daim eylesin. Ama ve lakin şunu unutmamalısın ki sen bizden büyüksün. Sen bizden daha tecrübeli olmana rağmen senin bizlerle kavga edeceğine Senin efendime söyleyeyim yok Reis-i Cumhur'un karşısına gitti de sakalı böyle bilmem ne oldu da yok şöyle oldu da diye eleştireceğine sen bir sokakları eleştir ya. Bakıyorum videolarına hiç böyle efendime söyleyeyim İslamiyet'e hakaretler, efendime söyleyeyim İslami dayanışması programları, oyunları, şunları bunları hiç bunları eleştirmiyorsun. Neden? Neden susuyorsunuz? Açık ve net söylüyorum. Cevap verebilirsiniz yani bir videoyla. Ben hiç kimsenin şahsına münasır bir e, kötü söz söylemek istemiyorum. Ama ve lakin bu hoca efendime söyleyeyim birilerini böyle kullanarak da gündeme gelmesine gerek yok. Güzel vakfı var, hizmeti var, orada devam et abi. Eğer medyaya gireceksen medyada Allah'ın dinini tam anlatacaksın. Kusura bakma yani. Önüne konulan metni konuşmayacaksın. Ya da ne bileyim efendime söyleyeyim öyle birazcık naiften gideyim, birazcık şöyle gideyim. Yok çirkin bağırmalar, yok şunlar bunlar. Ya çirkin bağırma derken sen bize çirkin olarak efendime söyleyeyim çirkin sözünü yakıştırabiliyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben size soruyorum. Bakın hürmet duyuyorum, saygı duyuyorum. Efendime söyleyeyim bu İslam'a hizmet etmişsiniz. Efendime söyleyeyim yolunuz daim olsun, bir şey demiyorum. Ama ve lakin yani niye bizim resmimizi koyuyorsunuz arkadaş? Benim orada ne işim var? Ben sana soruyorum. Niye resmimi koydun oraya? Anlatabiliyor muyum? Sen bana şu anda cevap hakkı doğuruyorsun. Halil Konakçı, efendime söyleyeyim Hüseyin Çevik, bilmem ne bilmem ne bazı hocaların resimleri var. Niye? Çünkü hakkı biz aykırdığımız için. Gündemde biz olduğumuz için efendime söyleyeyim ne yapıyor? He, ben bunların üzerinden yürüyeyim. Hoca yanlış yoldasın, ben sana açık söyleyeyim. Eğer sosyal medyada gündeme gelmek istiyorsan o zaman iddialı olacaksın. İslamiyet ve hakikatin, tamam Kur'an'ın tefsirlerini yap, hadisleri anlat eyvallah ama on beş kaset hadisini bir anlatsana hocam ya. Anlatsana. Küfrün nasıl yayıldığını anlatsana. Zinaların nasıl yayıldığını anlatsana. Fuhşiyatın nasıl yayıldığını anlatsana. Şöyle bir gür sesini çıkarsana. Esat Coşan gibi, Timurtaş Hoca Efendi gibi, Abdülmetin Balkı. Niye? Çünkü yetenek yok hocam. Kusura bakma yani. Evet ilmin var, ilmine saygı duyuyorum. Bak hala söylüyorum. Sen nasıl saygı duyuyorum diye her kelamında, her sözünün bir cümlesinin sonuna saygı duyuyorum, şöyle böyleyim diyorsun ama arada da böyle vurduruyorsun hoca ya. Yani kusura bakma. Bu iş olmuyor hocam. İlimle olmuyor. Bu iş onunla bununla olmuyor. Bu iş Allah'ın davasını, İslam'ın davasını gütmekle oluyor. Dinde Müslümana zorlama var mı? Soruyorum sana hocam. Eğer yok dersen, bak eğer yok dersen sen yanlış yoldasın o zaman. Ben seninle ilgili şüpheye düşerim. Anlatabiliyor muyum? Biz burada Müslüman kardeşlerimizi artık uyandırmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Deccalizm geldi mi hocam? Soruyorum sana. Şu anda deccaliyet sistemi yeryüzünde var mı? Soruyorum bak hocam diyorum sana hürmetimden. Var mı? Yoksa yok de, varsa var de. Hadi.
He? Şu anda yapay zeka, küresel zeka, bilmem ne şunlar bunlar, robotlaşmalar falanlar filanlar. Bunlar yok mu? He? Biyolojik savaşlar yok mu? Müslümanların üzerindeki abluka zulümler ne olacak? He? Sen bizi eleştiriyorsun, onu bunu eleştiriyorsun ama bunları niye konuşmuyorsunuz ya? Ben görmedim ya. Ben görmedim, duymadım kardeşim. Yani gecemi gündüzümü verip de seni de araştıramam yani. Gündemde olsaydın zaten böyle bir videon önümüze düşerdi. Biz de derdik ki helal olsun bu hocaya, Allah razı olsun. Mesela nasıl Halil Konakçı konuşuyor, Allah razı olsun yürü hocamız diyoruz. Nasıl efendime söyleyeyim İhsan Şen Hoca koca konuşuyor, konu, efendime söyleyeyim helal olsun diyoruz. Nasıl o konuşuyor helal olsun diyoruz. Sen de konuş, sana da helal olsun diyelim. Sana da video yapalım hocam ya. Niye konuşmuyorsunuz abi? Kusura bakmayın yani. Bu iş böyle olmaz. Şeytanda da ilim vardı. Kibri ve enaniyeti, hasedi yüzünden Allah'ın huzurundan kovuldu. Niye? Çünkü üstünlük tasladı. Hocam nefis nasıl, nasıl oluştu? Nefis. Nefisi soruyorum bak. Nefsi nasıl oluştu? He? Allah nefsi çağırdı huzuruna değil mi? Ne dedi? Ey nefis! Sen kimsin ben kimim? Sen sensin dedi, ben de benim. Atın bunu yüz yıl cehennemde yansın dedi. Yüz yıl yandı çıktı, sonra yine çağırdı. Ey nefis sen kimsin? Sen sensin ben de benim Rabbim dedi. Ondan sonra bu sefer bunu dedi zemeriye atın dedi. Yani buz, cehennemin tam tersi, o da yakıyor. Bu sefer oraya attılar, yüz yıl sonra getirdiler. Söyle bakalım dedi, sen, sen, sen kimsin ben kimim? Yine dedi ki sen sensin ben de benim. Ondan sonra Allah dedi ki bunu dedi yüz yıl boyunca aç bırakın. Ne yaptılar? Nefsi yüz yıl boyunca aç bıraktılar. Çünkü aç susuzluğa dayanamaz insan. O yüzden nefis de dayanamadı. Ne oldu efendime söyleyeyim? Nefis doksan yıllarına gelince kıvranmaya başladı. En sonunda Rabbimin huzuruna getirildiğinde Rabbim yine sordu. Söyle bakalım şimdi. Sen kimsin ben kimim? Nefis ne dedi biliyor musun hocam? Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum dedi. Yani kabul etti. Şimdi biz nefsi anlatmazsak, biz hak ve hakikati bu işin zahiri, efendime söyleyeyim bilmem nesi olarak anlatamazsak, biz insanlara gerçeği anlatamazsak, ilim bilsek ne, bilmesek ne? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Kişi kendin bilmezse yanice öğrenmektir. İlim insanın kendisine yarıyor, ailesine yarıyor, efradına yarıyor. Ama ve lakin biz şeytanın ve deccalin sosyal alanında onlara karşı bir mücadele veriyoruz ya. Her şeyi göz önüne alıyoruz ya. Benim kızdığım nokta bunlar bir yere bağlı. Bunlar bir yere dayalı ve bağlı olmasa bunlar bu şekilde konuşmaz diyorsun. Nereye bağlıymışız? Madem onu da söylesene hadi. Benim nereye bağlı olduğumu söyleyeyim mi ben sana? Söyleyeyim mi?
İlahi kelimatullah davasına bağlıyım. Yeterli mi? Şeriata bağlıyım. Yeterli mi? Kur'an'a bağlıyım. Hadislere bağlıyım. Allah'ın yeryüzündeki adaleti teskiniyesini yerine getirmek için mücadeleye bağlıyım. Bir fakir kardeşimin, bir mazlum kardeşimin davasını gütmekle bu yere bağlıyım. Evet, tarikat olarak da soruyorsanız ben Halveti koluna bağlıyım. Açık ve net. Halveti koluna bağlıyım. Ama silsile Nakşi'dir. Elhamdülillah. Biz hak ve hakikate bağlıyız hocam. Kusura bakma, suizan cinayettir, hüsnü zan hidayettir. Onun için suizan yapmayalım, hüsnü zan edelim ki hidayet olsun. Bizim de yanlışımız varsa Allah bize de hidayet versin. Ama şunu söylemem gerekiyor ki hak davası, hakikat davası neyse onu konuşalım. Ha, Odri meydan diyorsan Odri meydanda yapalım. Sorun yok benim için ya. Ben hiçbir zaman kalkıp da birilerinin arkasına sığınmadım. Ya da devletimin onun bunun arkasına sığınmadım. Hükümetin arkasına da sığınmadım. Sen sadece benim şahsi resmimi kapak resminde kullandığın için ben bugün bu videoyu yapmakla mükellefim. Kusura bakma. Çünkü ben bu videodan şunu anladım. Kızım sana söylüyorum, evladım sen anla. Yani Halil Konakçı'ya söylüyorum ama bu kapakta resimdekiler de dinlesin. Hoca akıllıyız elhamdülillah. Basiretimiz açık elhamdülillah. Rabıtalarımız sağlam elhamdülillah. Zuhuratlarımız sağlam elhamdülillah. Kur'an'ımız önümüzde okuyoruz elhamdülillah. Hadisi şerifleri okuyoruz elhamdülillah. Namazlarımızı kılıyoruz elhamdülillah. Tağut denilen Selefi, Vahhabi çetelerine karşı da mücadele veriyoruz elhamdülillah. Hadi onlara karşı da bir ayar verin hocam görelim. Şu Vahhabilere, içimizdeki Selefilere, efendim söyleyeyim İslam'ı parçalamaya çalışanlara, bak Türk bayrağımızı yakanlara, İslamiyet'i nereye getirenlere, davayı gütmeyip davayı güdüyorum adı altında, çatısı altında, evet tarikatlara savaş açanlara da bir video yapın da şöyle biraz gülleyin de sizi de duyalım. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın değerli kardeşler. Ben hakkımı kullanmak zorunda kaldım ve savunmamı da yapmak zorundaydım. Kimsenin karşısında eğilmem, bükülmem, boyun eğmem. Yalnızca Allah'ın huzurunda secdede eğilirim. Bunu da herkes böyle bilsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.